Merhaba arkadaşlar, bugün beraber Paint üç D'den resim yapacağız. Ee, bugün yaptığım resmin konusu doğayla ilgili olacak, hayvanlar olacak. Ee, isterseniz şimdi başlayalım. Ee, ilk önce çıkartmalardan e, arka planımızı yapmak için e, tabii ki de şuradan e, çıkartma olarak bir şey yapmamız gerekiyor. Şöyle. Ee, arka plana şöyle bir şey koyalım. Ee, çimleri yapmak için ben bunları yapıyorum. Ee, şöyle. Şöyle yapalım. Küçültelim, şöyle yapalım. İsterseniz hepsini komple alın. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz bunu. Fark etmiyor çünkü birazdan bunu ayarlayacağız. Ee, şimdi e, buradan ve değil üç B şekillerden e, oradaki küp şeklini alıyoruz. Ama bunu küp şeklinde yapmayacağız tabii. Ee, şöyle yaptık. Bunu az daha şu tarafa çekelim ki üç boyutlu olduğu belli olmasın çok. Normal bir şey gibi. Ee, böyle koyalım. Ama ilk önce bunu silmemiz gerekiyor çünkü renk seçmedik. Ben bunu seçeyim. Şöyle. Tamam. Ben bu rengi beğendim. Böyle şunu böyle olsun. Bunu da böyle. Tamam, devam edelim. Sonra burada çimler var. Ee, burada ilk önce ağacı yapacağım ben. Şöyle. Hatta neyse fark etmiyor rengi. Başka bir şey düşünüyorum. Ee, böyle yapalım. Şöyle çimlerin üzerine şöyle koyayım bunu. Görüyorsunuz buradan böyle oluyor ama fark etmez o. Şimdi burayı almayacaktık. Ee, bu sefer de küpü alıyoruz. Rengi fark etmiyor. Şöyle azıcık yukarı. Şöyle. Tamamdır. Şimdi e, bu sefer renklerini yapmaya başlayacağız. Çıkartmalardan isterseniz de siz kendi boyayabilirsiniz. Ben çıkartmalardan yapacağım. Şöyle. Böyle büyüteyim.
Hmm. Azıcık aşağı şöyle, bu tarafı da böyle. Tamam. Böyle yaptık. Ee, bir de ağacın üstünde yapraklar görünüyormuş gibi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Tamam. Sonra ee, şey bence hayvan koyalım buraya. Şurada çimlerimiz de var. Hayvan koyalım. üç B şekillerden bir hayvan seçelim. Mesela köpek seçelim. Şöyle köpeğimizin kuyruğu görünmüyor. O yüzden şunu azıcık böyle çekeceğiz. Tamam. Şimdi köpeğimizi boyayalım. Ee, nasıl çevireceğimizi yapalım, sonra boyayalım, yoksa olmuyor. Tamam. Öyle köpeğimizi böyle koyalım. Azıcık bu tarafa çekelim. Tamam. Şimdi köpeğimiz bence bu, bu rengi güzel ama daha güzel renk olabilir. Bu tüy gibi bir rengi var bunun. Belki köpeğe uyabilir. Uyarsa köpeğe bunu koyalım. Bakalım. Bunu zaten köklemiş. Ee, bence güzel oldu. Ama siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Onu özgürsünüz. Ee, şimdi köpeğimize göz yapalım. Ee, ama bunu da çıkartmalardan yapacağım ben. Şuradan bir göz seçelim. Şöyle bir. Şöyle. Azıcık küçültelim. Tamam. Bir tane daha koyacağız. İster, istediğiniz göz figürünü koyabilirsiniz. İsterseniz de kendiniz çizebilirsiniz gözleri. Şöyle köpeğe. Bu çok büyük oldu. Şöyle küçültelim. Bakalım nasıl olacak. Öyle koyalım. Tamam. Köpeğimiz güzel oldu. Ama şuradaki şey gözükmüyor çok pek. Rengini son belki değiştiririz. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Şimdi bir tane de kedi koymak istiyorum. üç B şekillerde. Kedi, şöyle bir tane kedi. Tabii bunun rengi böyle olmayacak.
Şöyle kediyi silelim. Yani boyamaya uğraşmamak için böyle yapıyorum. Yani daha kısa oluyor. İsterseniz siz de böyle yapın. Şöyle bu bunun arkasına kaçtı. Bunu da köpeğin yanına koymamız gerekiyor böyle. Bu kedini de şöyle bu tarafa döndürelim. Tamam. Birazcık değişik oldu ama kedi köpek yan yana. Neyse. Ee, şimdi kedinin rengi güzel. Beyaz olsun. Sonra e, kediye göz koyalım. Ama kedinin gözü bu olmasın. Tamam. Yok oldu orada. Ee, kedinin gözü bence bu olmasın. Şöyle. Bu olsun. Aynısından bir tane daha koyacağız. Şöyle. Bu arada çeşitlerdeki daha az olmadığı için kendimiz çizmemiz gerekiyor bunu. Şimdi şuradan e, siyah alalım ve kalınlığı sıfıra indirelim. E, şöyle şöyle bir ağız yapalım. Şurada da burnunu koyalım. Evet. Tamam. Şimdi şuraya da pembeye benzeyen ya da ten rengine benzeyen bir renkle böyle yapacağım ben. Evet, kedi de güzel oldu. Şimdi biraz bulut koyacağım birkaç tane. Hatta iki tane bulut koyayım şöyle. Bu birincisi. Bu da ikinciye. Ee, şuraya bir de güneş koyacağım. Şöyle. Güneş de bulutun önüne çıksın. Tamam. Ee, bence güzel oldu. Evet. Bir de şuraya bir tane e, ağaç kolu yapmak istiyorum. iki B şekillerden böyle bir seçeceğim. Şöyle yapacağım. Kalınlığına şöyle yapayım. Tamam. Kalınlığını ayarladım. Sonra fırçalardan kahverengiyi seçiyorum. Ben şöyle tam ortasını ama tam boyutunu almak istiyorum.
Tam boyutu yani bunu yapabilirim. Tamam, güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü resmimiz de bitmiş, bitti. Ee, bu resimde istediğiniz farklılıkları koyabilirsiniz. İstediğiniz farklı renklerde yapabilirsiniz. Yani size kalmış bu. Ee, istediğiniz gibi yapabilirsiniz bu resmi. Mesela köpeğin rengini ya da kedininkini değiştirebilirsiniz. Bugünkü resmimiz de bittiği için görüşmek üzere. Başka bir videoda görüşürüz. Mutlu ve sağlıklı kalın.